Roka nedir? Faydaları ve zararları nelerdir?
Balıkların,
Ve et yemeklerinin vazgeçilmez bir parçası olan roka, hafif acımsı bir tada sahip olsa da, muazzam bir lezzete de sahiptir. Elbette sadece lezzetinden değil, sağladığı faydalarından dolayı da, adından sıkça söz ettirir. Bol sulu yaprakları olan bu bitki, başta lezzetli bir yeşillik arayanların, ilk adresi olmuştur. Buna ilaveten, sağladığı faydaları ve şifaları ile de, çok uzun yıllar boyunca her zaman sofraların baş tacı edilmiştir. Akdeniz ve Ege bölgesinde daha çok tüketilen roka, kış aylarında hasat edilir. Dolayısıyla, kış mevsiminde görülebilecek hastalıklara karşı kullanıldığında, harika bir etkiye sahip olacaktır. Gerek kronik hastaların, gerekse hamilelerin, en çok tüketmesi gereken besinlerden biridir. İçerdiği bazı vitaminler sayesinde, insan sağlığını olumlu yönde etkilerken, muhteşem tadı sayesinde de, her sofraya yakışmaktadır. Roka, genç yaşlı herkesin mutlaka tüketmesi gereken besinlerden biridir.
Özellikle
Kış mevsiminde mutlaka tüketilmesi gerekir. Rokanın faydaları ise, sisteminin korunmasına yardımcı olur ve bağışıklığı güçlendirir.
bağışıklık
Roka içerdiği bol vitamin ve mineraller sayesinde bağışıklık sisteminin güçlenmesine katkı sağlar. Toprağın tüm değerli mineralini adeta içine çeken bu bitkinin, mutlaka düzenli bir şekilde tüketilmesi gerekir.
Özellikle C vitamini
Sayesinde vücuttaki serbest radikallerin önlenmesine katkı sağlar. Savunma mekanizması için çelik bir zırh gibidir.
Eğer bünyeniz
Zayıf ve hemen hastalanan bir yapınız varsa bol yeşillik ve roka tüketmeniz gerekir.
Kemik
Kemiklerde kalsiyum emilimini artırır.
Bilindiği üzere
Yeşil yapraklı bitkilerde, kalsiyum oldukça fazladır. Dolayısıyla kemik sağlığı için mutlaka roka tüketilmesi gerekir.
Kemik ağrısı
Ağrısı yaşayan ve çabuk kemik kırılması sorunları ile karşı karşıya kalan kişiler, roka tüketmelidir. Roka göz sağlığı için yeri dolmaz bir vitamin kaynağıdır. İçerdiği A vitamini sayesinde göz sağlığını koruyarak, daha canlı ve daha dinç bir göz sunar. Harika bir kerotenoid kaynağı olan roka ile görme yetiniz daha fazla artacaktır.
Gözlerde yaşanan
Görme dejenerasyonu büyük ölçüde ortadan kaldırır.
Özellikle
İlerleyen yaşlarda rastlanan bazı göz hastalıkları için mutlaka bolca roka tüketilmesi gerekir. Roka bebek zihninin gelişmesini sağlar. Folat bakımından zengin olan roka, bebeklerde beyin gelişimini destekler. Yani hamileler günlük yemek listelerine mutlaka rokayı da eklemelidir.
Yine emziren
Annelerin de bolca roka tüketmesi tavsiye edilir. Çünkü anne sütünden direkt bebeğe geçen folat, bebeklerin zihinsel açıdan daha iyi dereceye ulaşmasını sağlar. Roka hazmı kolaylaştırır.
Eğer et
yemeklerinin veya hamur işleri gibi sindirimi zor yemeklerin yanında roka tüketirseniz, daha kolay bir sindirime kavuşabilirsiniz.
Yine metabolizmanın
Desteklenmesine katkı sağlayan B kompleks ile metabolizma daha hızlı işlev görür. Demir içeriği ile kanın temizlenmesine ve demir eksikliğinde faydalıdır. Tüm yeşil yapraklı bitkiler gibi rokada da demir vitaminleri mevcuttur. Kansızlık sorunu yaşayan kişiler ve kanda demir eksikliği bulunan kişiler mutlaka bolca roka tüketmelidir.
Roka kansere karşı koruma sağlar. D N A onarımında oldukça büyük yere sahip olan, roka ile kansere karşı koruma sağlayabilirsiniz. Antioksidan içeriği ile kanser hücrelerinin vücutta ilerlemesini durdurur. İçerdiği A vitamini sayesinde cilt sağlığına büyük katkı sağlar. Roka cilt hücrelerinin yenilenmesine ve cildin elastikiyet kazanmasına destek olur. Düzenli tüketildiğinde ciltteki etkisini kolayca görebilirsiniz. Roka iç organları temizler. Bilhassa akciğer, karaciğer gibi hayati organların temizlenmesine katkı sağlar.
Özellikle
Sigara içen kişilerin bolca roka tüketmesi tavsiye edilmektedir. Roka vücuda enerji verir. Roka kandaki oksijen miktarını artırır. Dolayısıyla vücut direncini artırarak, daha enerjik ve dinç bir yapıya kavuşmanıza katkı sağlar. Üst solunum yolu rahatsızlıkları için ideal bir besin kaynağıdır. Roka üzerinde yapılan çeşitli araştırmalar neticesinde, bu bitkinin üst solunum yolu rahatsızlıklarına iyi geldiği ispatlanmıştır.
Özellikle
Balgam ve boğazda görülen iltihaplar roka sayesinde kolayca yok olacaktır. Kış mevsiminde daha rahat nefes almanızı da sağlayan önemli besinlerden biridir. Rokanın zararları. Rokanın zararı yok diyebiliriz. Ancak çok aşırı tüketmemeye özen göstermeniz faydalı olacaktır. Bunun dışında ağır tadı ve kokusu ile hassas yapıdaki kişilerde mide bulantılarına neden olabilir. Roka nasıl tüketilir? Roka, yemeklerin yanında taze yeşillik olarak tüketilir. Buna ek olarak Akdeniz salatalarının da içinde yeşillik olarak eklenebilir. Bu tür videoları faydalı buluyorsanız, yorum yapmayı, kanalımıza abone olmayı, yeni videolardan haberdar olmak için bildirim zilini açmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.